Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çilek reçeli tarif veriyorum. Şimdi çilek reçelimin malzemelerini sayıyorum. Yarım kilo çilek, 2 su bardağı şekerim var. Çileklerimi çok güzel bir şekilde ayıkladım. İkiye doğradım. Ama sizin tabi tercihinize kalmış. Küçük çilekse doğramayabilirsiniz. Benimkiler büyüktü. Onun için ikiye ayırmak gereği duydum. Çileklerimi kabıma aldım. Üzerine şekerimi ekliyorum. Her tarafına gelecek şekilde üzerini kapladım. Ve kaşık yardımıyla yavaş yavaş karıştırıyorum. Çilekleri ezmeden yavaş bir şekilde karıştıracaksınız. Ve çileklerimin üzerine streç geçiriyorum. Ben akşamdan hazırladım. Sabaha kadar bekleteceğim. Kendi suyumla yapmak istiyorum. Ben çilek reçelime su ve tereyağı koymuyorum. Bazıları tereyağı koyuyorlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde su saldı çileklerim. Bakın, size gösterme amaçlı karıştırıyorum. Şimdi çileklerimi tencereme alıyorum. Önce hızlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte kaynatmaya devam edeceğim. Bakın çok güzel bir şekilde kaynamaya başladılar. İyice kaynadı. Suyu azalmaya başladı. Kıvam almaya başladı. Çilek reçelinin kıvamı çok önemli biliyorsunuz. Üzerinin köpüğünü alıyorum. Kaynadıkça köpük oluşturuyor. Köpüğünü yavaş yavaş kaşık yardımıyla almanız gerekiyor. Bir de kaynarken çilek reçelinizin kapak kapatmayın. Kapak kapatırsanız taşar. Bakın koyulaşıyor kıvamı. Harika oldu. Çok aşırı da kaynatmayın. Şekerleşir çilek reçeliniz.
Ben çilek reçelimi indirmeden bir 5 dakika önce bir çay kaşığı kadar limon suyu koydum içerisine, koyulaşsın diye. Ve cam gibi parlıyor. Tavsiye ederim. Bakın hazır. Soğudu, kavanozuma koydum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.